Şu an net zaten en iyi özelliği Tedesco'nun şu ana kadar ikili ilişkileri çok iyi oyuncularla. Gönderilme ismi çıktığı an bile Sayın Sadettin Saran toplantı yaptığı zaman oyuncularla bir tane oyuncudan şikayet gelmedi.
Tedesco ile ilgili. Ki yeniydi.
Evet. Çok yeniydi ve bize birebir dokunuyor, anlatıyor. Oyun planını anlatan, ne oynatmak istediğini, oyuncunun saha içinde neler yapması gerektiğini böyle birebir anlatan bir teknik direktör. Yani adamın bir formatı var, bir oyun planı var ki bence oturtmuş olduğu bir ilk 11 de var. Saygı duymak lazım. Farkında mısınız? Fenerbahçe'nin artık ideal 11'ini biliyoruz. Geçen seneyi bilemiyorduk. Her maç 3-4 tane oyuncu rotasyon yapıyordu. Mourinho'nun felsefesi buydu. Ama hocaya bakın, hemen hemen hepimiz 8-9 tane oyuncunun bank olduğunu biliyoruz. Sezar'ın hakkı Sezar'a verilmesi lazım.
Ki geldiğinde çok eleştirmiştin sen.
Ben çok eleştirdim ve %100 yerli teknik direktör olması gerektiği kısmındayım. En çok o dönem Ali Koç'u bundan dolayı eleştirdim. Bizzat hani diyorlar ya Ali Koç'u Sercan, tamam mı? Ben en çok eleştirdim. Ve en çok da Ali Koç'un, yine söylüyorum, tartıştığı, kavga ettiği kişi bendim. Tamam mı? Ama herkes farklı biliyor. Ben daha çok Fenerbahçeli ve haberci olduğum için millete öyle yansıyabilir ama ben asla şey yapmıyorum. Doğru neyse onu söylerim. Bugün de söylerim, o gün de söyledim. Ama hoca geldi. Sonuçta iyi bir kadro var Fenerbahçe'nin ve oturttu. İkili ilişkileri iyi gidiyor. Tedesco umarım da sezon sonuna kadar Fenerbahçe'de kalır. Şampiyon olur. Yani tek temennim bu.